I get knocked down, but I get up again. You're never gonna keep me down. I get
Alo, ben internet hattımı kapattırmak istiyorum. Beyefendi bu tür oyunlarla benden kurtulamazsınız. Kapattırmak istiyorum.
Aç kapıyı aç, aç.
Oha, kapı mı? Oha.
<laughs> İndirme hızımız yavaş olabilir ama bindirme hızımıza kimse yetişemez. İnternet müşteri hizmetleri yetkiliniz Tahsin ben. İnternetinizi kapattırmak istiyorsunuz, doğru mu?
Doğru.
Niye kapattırıyorsun lan? Tavuğumu kapattırıyorsun. He? Tavuğumu kapattırıyorsun, öyle kafana göre iş yapma. Bizim arkamızda mafya var, biz çok tehlikeli bir şirketiz. <laughs> Ne olur, ne olur kapattırmayın, ne olur. Üst yönetim çok kızıyor bize, ne olur. Hedef var, ne olur kapattırmayın. Üç ay bedava kullanın ama ne olur, ne olur bana kapattırmayın, ne olur. <laughs> Öyle kafanıza göre iş yapma, git adam akıllı internetinin keyfini çıkar.
Sorun da o zaten. Ben internetin keyfini meyfini çıkartamıyorum.
Niye?
Bağlantı hızınız çok yavaş.
Oğlum bağlanma problemi yaşıyoruz. Kimseye bağlanamıyoruz. Sorun sizde değil, bizde. Megabit kadar mevzulara böyle dikkat alıp da internetinizi kapattırmaya uğraşmayın. Bakın ben delirtmeyin ya. Kaldı ki sizin internetiniz kotalıymış, biz onu sınırsız yapmışız. Eskiden kotan doluyordu, masaüstünü yenileyip gidiyordun. Şimdi özgürsün. Daha ne istiyorsun?
Ben kararlıyım, kapattıracağım.
Peki size özel on bir ay boyunca sadece dokuz doksan ödemeye ne dersiniz?
Son ay.
Son ay size sağlam bir geçirsek. O dokuz doksanı fitil fitil getirsek burnunuzdan. Ha? Ayrıca internet alışverişlerinizi açtığınız her sekmenin yanına bir sekmede bizden bedava. Hatta farklı tarihlerde yapacağınız elli T L ve üzeri alışverişlerde elli birincinin birincisinin ikincisinde, ikincide üç, üçüncüde dört, dördüncüde beş, ondan sonrasını ben de bilmiyorum, bu garip bir kampanya ama kira öder gibi internet sahibi oluyorsunuz.
Kira öder gibi mi?
He, bu paket biraz pahalı. Çok ödüyorsunuz yani. Ayrıca ilk üç ay fatura gelmiyor.
Ee, nasıl yani?
Dördüncü ay hepsini bir giydiriyoruz.
İyi de ben ödeyemem ki o zaman.
Canınız sağ olsun ki biz alalım.
İstemiyorum kardeşim, ben hiçbir işime yaramıyor. Ne film izleyebiliyorum, ne müzik dinleyebiliyorum, ne de başka işlerimi halledebiliyorum.
Ya sanki benim evimdeki internet hızlı mı ya? Ben üç yüz Spartalı'yı birer birer izledim. Öyle müzik falan da dinleyemiyorum. Ben şarkıyı açıyorum, akraba ziyaretine gidiyorum. Geliyorum, nakaratına kadar anca dolmuş oluyor. O da takılıyor ha. Geçen Hande Yener'i açtım. Ya dedi, takıldı kaldı. Başa alıyorum aynı. Başa alıyorum aynı. Ben kepli fotoğrafımı Facebook profilime yükleyeyim dedim. O arada yüksek lisansa başladım. O derece yani ya. Ama ben iptal ettiriyor muyum? Ben yapıyor muyum?
İyi, nasıl hızlanacak bu peki?
Şu an kablo döşüyoruz. O bitsin, size de size döneceğiz. Siz döneceksiniz.
Bir şeyler olacak.
Hiç kurtuluşunuz yok, ben kapattıracağım.
Peki, <clears throat> annenizin evlenmeden önceki soy isminin ilk üç harfinden bir hayvan, bir araba, bir ünlü, bir şarkı, bir efsane, bir müzik grubu, bir argo.
Kartal. Kartal. Kartal Tibet. Kara. Kara Murat. Kartel. Karı kız.
Çok kararlısınız. Dedenizin ayakkabı numarası.
Ne bileyim ben.
Ama onu bilmezseniz olmaz ki, dedenizin ayakkabısı yanınızda olacak. Onu bize faks çek.
Nereden bileceğim ya?
Hayır, onu bize faks çekeceksiniz. Olmaz ki arkadaşım yani. Yoksa biz kapattıramayız yani şimdi. Güvenliğiniz için burada ne yazıyor?
K, Q, U, Ü, S, D, Ö, I.
A, ya, yanlış. Kusura bakmayın.
İyi de arkadaşım.
Arkadaşım insan mısın? Ben onu ölçmeye çalışıyorum. Bak bunu bu yüzden doğruluyoruz yani. İnsan nasıl bir insansın ki sen interneti kapattırıyorsun. Ben onu ölçüyorum burada. Burada ne yazıyor?
Mef, Mefa, mef, mef, ü, ne,
Mefaülü, me, mef, mefulü, mefaülü yanlış. Peki ya burada?
Honky Ponky Tony No.
Aa, bir, birlikte. Gerçekten kapattırmak istiyor musunuz?
Evet.
Pekala. Kapatalım o zaman. Son dört tanesi dört sekiz yedi beş üç olan internet hattınızı kapatıyorum. Onaylıyor musunuz?
Evet. Onaylıyorum. Arkadaşım onaylıyorum. Ya arkadaşım onay...
Tamam arkadaşım. Tamam. Şurayı imzalar mısınız?
Hı hı. Tabii.
At artık insanı, git bir an önce.
E hani kapanmamış bu?
Beyefendi iki yıllık taahhüt imzalamışsınız. Kapatmak istiyorsanız iki yüz kırk beş T L ödemek zorundasınız. Kapatalım mı?